Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü videomuzda sunucu tanıtımı için ilk videomuz. Burada ilk sunucumuz olan Dell R660 modelini inceleyeceğiz. Bir U'luk bir raf sunucusu, yani rack sunucusu. Burada içini dışını, teknik özelliklerinin belli bir kısmına, çünkü ben HP'ci olduğum için Dell kısmını çok anlamıyorum. Burada elime bir tane <clears throat> yeni nesil Dell R660 geçti. Bunun da videosunu çekeyim. Almak isteyen arkadaşlar bu videoyu görüp karar verip alabilirler. Oldukça güzel bir sunucu. Burada Dell'in kendisinde bu sunucuyu direkt olarak bu şekilde bir görebiliyorsunuz. İçini, dışını, neler var neler yok. Teknik özellikleri ve benzeri hepsini göstereceğim. <clears throat> İlk öncelikle bu sunucumuzun 2, 4, 6, 8, 10 adet disk alanı bulunuyor. Benim elimdeki sunucuların 4 tane sağdaki 4 sunucu. U2 NVM ya da NVM farklı, yeni nesillerde bilmiyorum ama şu 4 tarafında bir NVM modeli var. Şu altı kısımda da SATA disk, SATA SSD olarak bir modeli var. Arka kısmına geldiğimde hatta şurasında da bir çıkış var. Bir görüntü çıkışı var. Arka kısmına geldiğimde şurada da hemen bir power var. Burada bir ekstra USB yuvası var. Bu kısmı bilmiyorum. Dell kullanan arkadaşlar bilir. Burası da özel bir kiti var herhalde. Oradaki şeyi laptopa takıp analiz edilebiliyor. Şurada ise sağlık durumları ve benzeri şeyler var. Burada da zaten şu plastik kısımlarda ise kulakçıklar var. Bu kulakçıklar da raf alana takıldığı zaman kendi çekmecesine takıldığı şeyi kontrol ediyor. Arka kısmına geçtiğim zaman ise sağda ve solda şu kısımlarda birer PSU yuvası var. 800 wattlık bir PSU'ları görüyoruz. 2 adet LAN Ethernet girişimiz var. 2 adet 10 gigabitlik bir fiber girişimiz var. idrac bağlantı kablomuz var. 2 adet USB yuvamız var gene burada da. Bir adet de bu tarafta VGA çıkışımız var. Şunları tam bilmiyorum. 1 GB 1 GB olarak belirtmişler ama tam anlamadım bunu, bilmiyorum. Bunu birazdan teknik özelliklerinde bakarız. İlk arka kısımda da ekstra 2 tane disk yuvamız var. Burada ise bir tane PCI yuvamız var. Gen 5 üzerine. Burada NVM controller takabilirsiniz. NVM disk üzerine PCI diskler takabilirsiniz. Bunu da bunun için kullanışlı bir 1U sunucu.
Burada görmüş olduğunuz üzere 2 adet CPU yeri var. Burada da egzoz fanlarımızı görüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Şöyle yaklaştığımızda ise çok yaklaştık. RAM yuvaları görüyoruz. 24 tane RAM yuvası var. Burada yine PSU'larımız var. PSU'ların girişi. Burada Ethernet kartı var. Riser'larımız var. Şöyle bir tane riser. Yeter. Bir tane. Bu sunucu zaten NVMe desteği olduğu için bir tane riser'ımız yeter. Riser dediğimizin arkadaşlar bir ucu şöyle. Şu kısım. Şu kısım genelde şu kısımlar riser denilir. Şu kısımlarda disk yuvamız. Genel olarak şeyi böyle. Memory dediğimizde burada ne var? Fan. Fan şuraları gösteriyor. idrac 9. Burada şöyle servis modül ve benzeri ve benzeri iDRAC şey var. Tam bilmiyorum. Bu kadar yeni nesil cihaz kullanmadım. Burada wireless modülü falan var. Bu Wi-Fi ile mi acaba? Bunu bilmiyorum. Neyse burayı kapatayım. Tamam. <clears throat> Buranın linkini atacağım. Hatta şöyle kenara ben kopyalayayım bunu. Direkt siz de inceleyebilirsiniz. Yeni nesil görünce beynim dayanmadı. Burada ise şöyle teknik özellikleri var sunucunun. Şu kısmı da ben size arkadaşlar teknik kısmının da linkini atarım. Bu kısmı da not aldım. Şimdi <clears throat> burada ise alt kısımda bizim teknik özelliklerimiz var. Intel Xeon 5. nesil 64 çekirdeğe kadar desteklenen işlemci yuvalarımız var. Desteklenen işletim sistemlerimiz VMware ESXi, Red Hat, SUSE, Hyper-V, Ubuntu gibi şeyler var. Intel C741 serisi Yonga setimiz var. 3 adede kadar 75 Watt USB hızlandırıcımız var. Bunu tam bilmiyorum ne olduğunu. 5600 MT saniye kadar DIMM belleğimiz var. RDIMM olarak destekliyor. Maksimum 8 TB'a kadar RAM desteğimiz var. Burada ekstra <clears throat> özelliği opsiyon olarak değiştirilebilir şeylerle yapılandırılabilir özelliklerle disk şeyleri var. Depolama alanlarının desteğini belirtmiş. Orta bölme yok. Arka bölme 2 adede kadar 2.5 inç SATA, SAS SATA NVMe.
30.72 TB'a kadar destekliyormuş. 2 adede kadar Gen 5 NVMe demiştim, en sağ iki tarafta şey var. Sonra dahili RAID denetleyicileri var. Burada RAID modelleri var. Yazılım RAID S160 <clears throat> SSD, USB ve NVMe üzerinden boot desteği yapıyor. İlla diske kurmak zorunda değilsiniz. Burada güvenlik şeyleri var. Burada desteklenen güç Power PSU'lar var. 1U raf tipi, yükseklik, genişlik ve benzeri raf desteği, bunlar 21 kiloymuş. Çok da burada şey değil. Burada yuvalar var. Bir adet VGA'sı var. Bir adet USB 3 isteğe bağlı demiş. Ve benzeri ve benzeri ve benzeri. 2 adet dediğim gibi bir tane Ethernet, iki tane 1 gigabit Ethernet yuvası var. Vesaire vesaire vesaire. Şimdi arkadaşlar gelelim bu sunucu nasıl yönetilir? Biliyorsunuz ki Dell, HP, IBM gibi sunucular, gerçek rack sunucular, hepsinin bir paneli vardır. Bu Dell'de iDRAC diye geçer. HP'de IDO diye geçer. IBM'i kullanmadığım için IBM'in de bir ismi var. Onu tam bilmiyorum. IBM'de de farklı bir isim geçer. Bu paneller sunucunun donanımını, donanımda ne takılmış ne takılmamış, donanımda hangi donanımda arıza verip vermemesi, monitör etmesi, logları, açması, kapaması, konsolu, sistem bilgileri, storage bilgileri, panelin kendi bilgileri, sonrasında tamamen yönetebileceğimiz bir şey var. Şimdi ben bu sunucuyu Hetzner'den aldım. Biliyorsunuz ki yurt dışındaki firmalar genelde OEM sistem kullanır. Yani toplama sistem kullanılır ve bunların panelleri olmaz. Genelde Türkler hazır desktop anakart kullanıyor da yabancılar workstation anakart kullandığı için panelleri var. Türklerde yok. Bu sunucuların da kendi panelleri var. Yani siz herhangi bir problem olduğunda iDRAC arayüzüne, yani bu yönetim arayüzüne giriyorsunuz. Buradan konsola bastığınız zaman bir HTML konsol açılıyor. Bu HTML konsolda sunucunuzu direkt olarak monitör edebiliyorsunuz. Ne olmuş, ne bitmiş, nasıl şey olmuş, nerede kalmış, boot'ta mı kalmış, arıza mı vermiş. Direkt olarak burada A'dan Z'ye bakabiliyorsunuz. Şimdi ben size ISO yüklemeyi de göstereceğim. Sonrasında burayı kapatayım. Burada genel olarak bir şey yapalım. Özet geçeyim ben size. iDRAC 9 Enterprise yönetim panelinde neler var? Şimdi en sol kısmında sağlık bilgisi var. Burada sunucunun donanım sağlıkları ve benzeri şeyler. Burada baktığınızda donanıma ait sağlık bilgilerini ve detayları görürsünüz. Ne takılmış, ne takılmamış, hangi şeyler var. Mesela burada summary kısmında, özet kısmında genel olarak işte servis tagı, operation system versiyonu, bu ESX. O şeyde ben demin sizden önce bir ESX videosu şey yaptığım için, ISO'su taktığım için burada otomatik olarak bunu çekmiş. Hostname'i çekmiş, marka modeli, sunucunun açık kapalısını, iDRAC'ın MAC'ini ve benzeri çekmiş. Burada battery kısımlarını çekmiş. Soğutma, burada fanlar, sıcaklıklar ve benzeri şeyleri görebilirsiniz. Buradaki detaylar falan var. Burada fan bilgileri. Burada ise sıcaklığın bir grafiğini göstermiş. Şöyle yukarı tekrar çıktığımda burada CPU var. Benim CPU'm Intel Xeon Silver 4110Y. Böyle basic bir şey almıştım sadece video çekmek için. Burada ön panel. Burada ise işte ekstra bir donanım takıldıysa GPU ve benzeri şeyler. Bu neymiş? Bakayım. İzinsiz girişmiş. Burada herhangi bir şey olması durumunda kasanın şasi, yani o dış demir açıldığında burada gözüküyor. İzinsiz bir işlem yapıldı. Memory, burada 64 GB RAM'im var. 2 tane 32'lik, 32 GB 2 tane slotum kullanılıyor. Zaten burada da görüyorsunuz. Diğer RAM slotlarım boş. Sonrasında Network Device, burada benim Ethernet kartımın şeyi var. Marka modeli, MAC'i ve benzeri şeyi, hızı. Power dediğimde de burada benim PSU şeyim var. Detayım var. 1100 wattlık galiba bu. Tam burayı bilmiyorum. Burada ne kadar kullandığı yazıyor kilowatt olarak. Burada ona göre elektrik maliyetinizi hesaplayabilirsiniz. Burada da hangi donanımın ne kadar watt çektiğini görüyorsunuz. Voltaj çektiğini görüyorsunuz. Burada ise PCI slotlarımız var. İşte nerede ne takıldı. Bakayım 2D, 3D. Burada benim bana takılan bir disk var. NVMe SSD PMA PM9A1 modelim takılmış. Burada da bir tane takılmış. Burada benim sunucu özelliklerim 2 tane 960 GB SATA SSD, 2 tane 960 GB NVMe SSD'm var. Burayı geçtik. Şimdi burada tekrar dashboard'a geldik.
Sistemi gördük. Storage kısmımıza gelelim. Burada ise arkadaşlar benim frontumun, yani ön tarafımda hangi slotlara disk takılmış bunu görüyoruz. Burada benim SATA SSD'm var. Hatta zaten şurada bus protokol kısmında SATA'yı görüyorsunuz. Burada ise benim NVMe'lerim var. Ben buradan direkt olarak RAID yapabilirim. Yani burada SATA disklerim için RAID yapabilirim. Buradaki diskler için RAID yapılmıyor. Yapılması için ekstra controller olması gerekiyor. Bunu yapmak için bu kısma geliyorum. Yani ben bunu bu panelden de yapabilirim. BIOS tarafından da yapabilirim. Ben size bu kısmı göstereyim. Create Virtual Disk kısmıma geliyorum. Tamam. Ha, burada bir dakika makineyi tekrar şey yapmam gerekiyor. Makine şu an kendinin şey yaptığı için hemen makineyi bir resetleyelim. Sonrasında ISO'yu tanıtacağım. Çok da video uzatmak istemiyorum. Konsolum açık kalsın. Açılışı bu şekilde. Burada ben daha önce bir RAID yaptım mı diye bakayım. Ya da ben direkt bunu size buradan göstereyim. Şimdi Dell kısmında çok uzman olmadığım için. Burada Dell'i yapılandırmak için F10 tuşuna basıyorum. Makinem açılsın. Dell maalesef yıllardır yavaş açılıyor. Halen daha yavaş açılıyor. Burada hiçbir şey yapmadan devam ediyorum. <clears throat> İngilizce kullanabiliriz. Next deyip devam ediyorum.
Şimdi arkadaşlar burada bir panelimiz geliyor. Zaten şurada görüyorsunuz, Configure RAID butonuna basıyorum. Burada Linux, Windows ve benzeri yok. Bakalım. Burada başka bir seçenek çıkıyor mu? Çıkmıyor. Tamam. Next, Enter'a basıp Next deyip devam ediyorum. Burada iki tane diskim, yani iki tane SATA SSD'm olduğu için RAID 0 ve RAID 1 yapabiliyorum. RAID 0 dediğimiz şey iki tane 960 olan diski, yani iki tane diskimi birleştirir. İki tane 961 nokta, işte ortalama 1.8 terabayt disk alanı yapar. Ama bir disk bozulduğu zaman otomatik olarak sistem bozulur. Ve neredeyse geri döndürülemez. RAID 1'i seçersem bir disk ikincisine yazılır. Bir diskim bozulduğunda diğer diskim çalışmaya devam eder. Burada da kullanılabilir alan 960 GB olur. Yani bir diski kullanılabilir bu boyut olur. Ben burada veri güvenliğim için RAID 0'ı seçiyorum. RAID 1'i seçiyorum. Tab tuşuna basıp Next diyorum. Burada ise aktif olan disklerimi seçiyorum. İki taneyi. Devam ediyorum. Burada sanal diskime bir isim oluşturuyorum. SSD RAID 1. Buradaki özelliklerim default kalabilir. Çok fazla tab tuşuna bastık. Next kısmına geldim. Devam dedim. Enter'a bastım. Finish dedim. Yine Enter'a bastım. Tamam dedim. Şu anda RAID yapılandırmam başladı. Lütfen bekleyin. Bekleyelim. Bundan sonrasında da zaten size ISO tanıtmayı göstereceğim. Şimdi HTML konsolumuzu açtığımız zaman ister HTML ile açabiliriz, isterseniz de Java ile açabilirsiniz. Bu size kalmış. Şimdi buradan şöyle Virtual Media tarafına tıklıyorum. Connect Virtual Media diyorum. Benim bilgisayarımda ISO var mı bakalım. Şöyle indirilenler dediğim zaman evet, benim burada bir ISO'm varmış. Örnek olarak Windows seçtim. Üzerine Map Device dedim. Şu anda ISO'mu şey yaptım. Virtual Drive ekledim. Close diyorum. Ve buradan Exit diyorum. Yes diyorum. Burada biraz bekleyeceğim.
Burada boot menüsüne gelince tekrar video başlatacağım. Çünkü çok uzun sürüyor açılması bazen. Bu kısım geldiğinde arkadaşlar F11 butonuma basıyorum. Boot Manager kısmıma girmek için buradan upload ettiğim virtual medyayı boot edeceğim. Boot menüm açıldı. Burada yapacağım şey One Shot UEFI Boot menüye tıklıyorum. En aşağıda <clears throat> Virtual Floppy Drive'a tıklıyorum. Booting kısmım geldi. Eğer bu boot olmazsa şöyle bir şey yapabilirsiniz. One Shot Boot menü. Virtual Optical Drive. Şimdi boot edecek. Uzun bekledi. Evet, herhangi bir tuşa basın diyor. Ben yanlış seçmişim. Siz yanlış seçmeyin. <clears throat> Evet, bu tuşa basamadım. Şimdi herhangi bir tuşa böyle dolu dolu basıyorum. Tabi burada arkadaşlar bir de şu var. Upload hızınız yüksek olması gerekiyor ya da aynı veri merkezinde bir sunucu olursa çok daha iyi olur. Burada işlem biraz yavaş. Ben sadece göstermek için ISO'yu boot ettim. Normalde kurmam vesaire çok uzun sürer. Bunu video şey yapamayız. Zamanı uzatamayız. O yüzden burayı kapatıyorum. Burayı da boot etmiş olduğumuzu varsayıyorum. Sonrasında burada iDRAC Settings kısmımıza geliyoruz. Burada ise iDRAC'ın genel bilgileri var. İşte IP bilgileri, firmware versiyonu, iDRAC'ın firmware versiyonu. Sonrasında modüllerin çalışıp çalışmadığı IPv6 bilgisi. Burada user kısmına geldiğimizde local user kısmımızda Bizim root kullanıcımız var. Yani administratör planında. Siz buraya ekstra bir kullanıcı ekleyebilirsiniz. Ne bileyim bir IT'cinizin ya da müşterinizin şeyini ekleyebilirsiniz. Burada ekleyip bazı özellikleri ona yetki verebilirsiniz. Örnek olarak sunucu şeyinde sadece işte Access Virtual Console, yani oradaki konsolu görebilecek. Sonrasında Login to iDRAC'ı görebilecek. Bir de Virtual Media'ya erişebilecek bir yetki verebilirsiniz. Burada da kullanıcı kendi ISO'sunu kendisi ekleyip sunucuyu kurabilir. Şimdilik videom bu kadardı arkadaşlar. Genel olarak idrac 9 böyle. Dell 660'ımız böyle. Siz de ona göre test edebilirsiniz. Heystar üzerinden sunucu satın alabilirsiniz. Ben bu sunucuya aylık 230 euro verdim. Sonrasında da artık beğenip beğenmemek size kalmış. Şimdilik videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.